Psikolojik miras. Sana ait olmayan yükleri taşıyor musun? Miras dediğimizde çoğu zaman para, mal, mülk gelir aklımıza. Oysa aileden bize kalan en güçlü miras, düşünme biçimimiz, duygularla baş etme şeklimiz ve hayata bakış açımızdır. Buna psikolojik miras denir. Büyürken farkında olmadan ailemizin inançlarını, korkularını ve alışkanlıklarını içselleştiririz. Bizim ailede kimse başarılı olamaz. Duygularını belli etme, zayıf görünürsün. İnsanlara fazla güvenme, herkes bir gün gider. Bunlar yalnızca cümleler değil, bir nesilden diğerine aktarılan duygusal kalıplardır. Belki annen sürekli kaygılıydı. Bu yüzden sen de sürekli bir felaket olacakmış gibi hissediyorsun. Belki baban duygularını hiç ifade etmedi ve şimdi sen de sevdiğin insanlara bile ne hissettiğini söyleyemiyorsun. Veya ailende sürekli fedakarlık övülüyordu. Bu yüzden bugün kendi ihtiyaçlarını bastırıyor, benlik kavramını unutmuş halde yaşıyorsun. Bu miraslar görünmezdir ama hayatımızın temel taşlarını şekillendirir. Kimi zaman kendi hayatımızı yaşadığımızı sanırken aslında başkalarının korkularını tekrar ediyor olabiliriz. Peki psikolojik mirasla nasıl yüzleşilir? Fark et. Hangi inanç gerçekten sana ait? Hangisi yıllardır tekrarlandığı için doğru gibi geliyor? Kendine şu soruyu sor. Bu düşünce benim mi, bana öğretilmiş olan mı? İzin ver. Kırgınlık duymadan sana bu kalıpları öğreten kişilerin de kendi travmalarını taşıdığını kabul et. Onlar da bir şeyleri eksik öğrendi. Bu, suçlamak için değil, iyileşmek için önemli. Yeniden yaz. Sana zarar veren inançları sorgula ve yeni sağlıklı düşünce biçimleriyle değiştir. Mesela ben yetersizim yerine öğrenme sürecindeyim demeyi dene. Destek al. Bu farkındalık yolculuğu bazen tek başına ağır gelir. Terapi, grup çalışmaları ya da bilinçli farkındalık uygulamaları eski inançların çözülmesinde yardımcı olabilir. Unutma, sana miras kalan her şey kaderin değildir. Bazı inançlar bize ait değildir. Sadece bizden önce çok kez tekrarlanmıştır. Ve en büyük özgürlük sana ait olmayan yükleri ait oldukları yere bırakabilmektir.